Selçuklu Belediyesi Konyaspor Lisesi ve Fen Lisesi'ne kapalı spor salonu ve suni çim saha yapımı işi için ilk adım atıldı. Spor ve eğitim camiasına iki önemli yatırım kazandırılacağı projenin imza protokolü Selçuklu Belediyesi Encümen Salonu'nda gerçekleştirildi. Protokole Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Konya Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, Selçuklu İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar katıldı. Konyaspor Lisesi'ne yapılacak olan spor salonunda camianın çok sevdiği ve ani ölümüyle sevenlerini yasa boğan Ahmet Çalık'ın ismi yaşatılacak.
Gibi Ahmet Çalık spor salonu olacak şekilde planlıyoruz. Ahmet Çalık efendiliğiyle, karakteriyle örnek bir kişilikti. E, ismini, hatıralarını böylelikle inşallah Selçuklu'muzda yaşatmış olacağız.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, bugüne kadar birçok okulumuza spor salonu, sentetik çim saha ve farklı alanlarda sosyal ve kültürel tesisler kazandırdık dedi. Pekyatırmacı sözlerine şöyle devam etti.
Selçuklu Belediyesi olarak bu zamana kadar eğitime, spora ve sporcuya olan desteğimizi hiçbir zaman esirgemedik. Bundan sonra da inşallah bu desteklerimizi devam edeceğiz. Selçuklu olarak sporun merkezi olduğumuzu her platformda söylüyoruz. Bu konuda oldukça iddialıyız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hülya Şevik, kamuya hizmet alanında her türlü işbirliğine destek vermeye devam edeceklerini söyledi.
Kamu kurumlarımızla hem de belediyelerimizle birlikte e, hazine arazilerimizin e, kamu hizmetine sunulması konusunda e, her türlü desteği sağladık. Bundan sonra da sağlamaya devam edeceğiz.
Son olarak sözü İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit aldı. Yiğit, Konya Belediyeciliğinin Türkiye'ye örnek olduğunu ifade etti.
Konya Belediyeciliği gerçekten Türkiye'ye örnek bir belediyecilik. Başta Büyükşehir Belediyemiz olmak üzere ilçe belediyelerimiz hem yaptıkları devasa eğitim tesisleriyle, okullarla ve yine eğitime diğer anlamlarda verdikleri desteklerle bize büyük katkılar sunuyorlar.
Konuşmaların ardından okullara kazandırılacak olan tesislerin protokol imzaları atıldı.